Al abi, en kötü bir de çıkarız. Al bu. <laughs> Bir yazıyor herkes. <laughs> Versene bir yirmi tane. Verir misiniz? Yine on verdi. Ödemen lazım. Ödemen lazım. Evet, bu oyunda alt limitimiz bir milyon abi. Güncelledik mi? Oy, bu güzel oldu. Bak bu güzel oldu. Bana böyle gel canımı ye ya. Bana böyle gel canımı ye. Canımı ye. Onun da ödedi ya. Daha var. Ödemen lazım. Daha var. Daha var. Gel abi gel. Gel. Şerefsiz insan. Bana böyle gel. Yine başladığımız yerdeyiz abi. Kanka benim de içimden almak geldi zaten. Tabi inanmadan olmaz. İnanmak başarmanın kaçıydı abi? seksen yedi nokta beş miydi?